Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz bolluk bereketi hayatımıza çekmek. Bunun dördüncüsü olan kabul etmek. Sen elinden gelenin en iyisini yap. Yap ve erteleme yapmadan yap. Sonuçlarına razı ol. Kabul et. Başaramadım deme. Daha iyisini yapmak için çalış. Hangi konuda başarılı olmak istiyorsan o konuda çok çalış, çok araştır. Bil ki başaracaksın. Bunu başaranların senden fazlası yok. Buna inan. Önce kendin inan. Ve bunun sonuçlarını kabul et. Mutlaka yaptığın hatalardan ders alır ve daha bu hatalarını yapmamaya gayret et. Duygu ve düşüncelerini değiştir. Değiştirmeye niyet et ve hatalarını kabul etmek, başarı ve isteklerine ulaşmak yolunda yaptığın çok büyük adımlardır. Eğer geçmişteki hatalarından ders almayıp başkalarını suçlarsan, ah keşke dersen, aynı olayları değişik versiyonlarına yaşarsın. Kabul etmek seni bir adım öteye götürür. Kabul etmediğin zaman aynı yerde sayarsın. Çekim yasası sana bunu öğretir arkadaşım. Sevgilinden ayrılırsın, karından ayrılırsın. Ona yaptığın hatalarından ders almazsın. Sonra tekrar sevgilin olur, tekrar evlenirsin, yine aynı hataları yaparsın. Yine ayrılırsın, yine aynı hataları yaparsın. Bu döngü devam eder. Hayat bize bazı şeyler öğretmek istiyor. Artık bunu öğren ve bir sonraki adıma geç diyor. Karşına geçen her kişi sana bir şeyler öğretmek için karşına çıkıyor. Bunun farkında ol. Farkında olduğun zaman, kabul ettiğin zaman tamam ben bu konuda hatalıyım, o da hatalı ama ben de hatalıyım, ben böyle yapmamalıydım dersen buradaki dördüncü basamağı atlamış olursun. Sınıfı geçersin bu konuyla ilgili. Bunlar çok önemli. Bolluk, bereketin, kısmetlerin hayatımıza akması için, blokajlarımızın kalkması için bize engel olan duygularımız var beynimizde. Bir bahçe düşünün. Çitlerle çevrili. İçinde bir sürü engeller var. Bunları tek tek temizliyoruz şimdi. Bu 16 kuralla bunları temizleyeceğiz ve yolumuz açılacak İnşallah.
Bu konuyu daha detaylandırabiliriz ama gerek yok. Bence bu kadar yeterlidir. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.